Herkese merhaba. yirmi altı Ağustos'u yirmi yedi Ağustos'a bağlayan gece sıfır dört otuz yedi. E, şu an Esat bölgenin T E D Koleji'nin arka duvarının e, olduğu sokak. T E D, T E D Üniversitesi'nin. E, bu kediler sabahtan beri e, viyaklıyormuş. E, buranın hayvanseverlerinden Fatuş ablanın e, şahit olduğu bir durum. Bize bilgi verdi. E, o ama bir kediden bahsetti. Ben buraya geldiğimde iki tane yavru kedi birbirlerinden beş yüz metre mesafeyle e, viyaklıyorlardı. Muhtemelen anneleri yeni terk etmiş. Şu an e, görüntülediğim kedinin gözünde, sağ gözünde ufak bir problem de var gibi gözüküyor. E, şimdi kliniğe gidecekler. Kontrol gerçekleşecek. E, diğeri de bu. Bu beni çok uğraştırdı. E, T E D Üniversitesi'nin içine girdi. E, bir şekilde onu da aldık. E, arada şikayet edildik. Hayvan topluyorlar, e, hayvan düşmanı diye. Hanımefendiye izah ettik dernek üyesi olduğumuzu, e, E-Devlet'ten de e, resmi bir dernek olduğumuzu ispatlamaya çalıştım ama e, hanımefendi ikna olmayıp polis çağırdı. Polis de mecburen karakola götürmek zorunda kaldığını söyledi. Bir iki saatte orada zaman kaybettik. E, en nihayetinde sabah oldu. Kedileri aldık. Önemli olan onlar iyi. E, şu an Esat bölgedeyiz. E, bu kedinin e, bu bölgedeki hayvansever dost, dostlarımızdan Ayşe Hanım'ın ihbarı. E, bu dün geceden beri, dünden beri bu kediyi yakalamaya çalışıyormuş. <laughs> Mahir elini kana buladı. E, e, beni aradılar. E, ben başka bir vakaya gideceğimi söylemiştim. Mahir geleceğini söylemiş. Daha sonrasında e, beni diğer arayan kişiler kediyi yakaladıklarını söyleyince Mahir'e destek için geldim ama boşa gelmişim. E, Mahir tek başına aldı kediyi. E, şimdi Ayşe Hanımlar güvene alacaklar. E, umarım sokaktan kurtulup yuvalanır. E, sağlıklı bir hayatı olur. Gene Mamak bölgedeyiz. Az önce e, aldığım kedinin ihbarcısı hanımefendi sürekli doğum yapan e, bu kedinin kısırlaşmasını istediğini ama yakalayamadığını iletti. E, kedimizi aldık. E, kendisi bir gece evinde misafir edip yarın kısırlaştırmaya götüreceğini iletti. Geceden aç bırakıp gideceğim dedi. Şimdi hanımefendinin evine geldik. E, kedinin yerini hazırlıyor. E, yarın veterinere gidecek. Kısırlaştırma adına süreç başlayacak. E, Mamak bölgedeyim. Buradaki Mamak bölge hayvanseverlerinden bir hanımefendinin ihbarı. E, kedimizin sağ gözü e, çok sıkıntılı. E, kendisi tedavisiyle ilgileneceğini iletti. Kedinin yakalanmasını istediğini söyledi. Kedimizi şimdi aldık. E, Bu gece e, veterinere gidecek. Şimdi veterinere gidecek. E, umarım gözü kurtulur. E, çok kötü gözüküyor gözü. Umarım ki, e, iyileşir, sağlığına kavuşur.
Güvenlik Caddesi'nin sonu, Mesnevi'nin başı, daha doğrusu güvenlikle Mesnevi'nin köşesi. Yonca Çiçekçiliğin karşısında araba motorlarında geziyormuş bu kerata. Ee, yaklaşık bir saatlik uğraşın sonucunda otomatik kapana girdi. Ee, arabası bozuk, e, şey, e, birilerinin arabasına girmiş. Sahibi de şehir dışındaydı. Ondan dolayı yakalamamız biraz uzun sürdü. Bu çocuğa da bir yuva arayacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam tamam gel. yirmi altı Ağustos'ta araba motorlarında mı geziyordun? Patikara yakaladı mı seni? Çok gürültü yapıyormuşsun başkalarının bahçesinde, rahatsız olmuşlar. Biraz sakinleşirsen seni bir bahçeye alıştırabiliriz çünkü yuva bulamıyoruz biliyorsun. Sakin ol. Gel bakayım. Gel bakayım, Zeynep ablan sana mama verdi bak. Gel. Al. Isırma huyu da yok. Ee, Seyran'da araba motorundan araba motoruna kaçıyormuş.
Bu çok patlatıyor.
Arkadaşlardan anladığım kadarıyla saatlerce yakalayamamışlar. Ee, bir araba motorunda uğraştık, öbürüne kaçtı. Öbüründe kuyruktan, arka patiden kaptırdı ama ondan sonra beni de parmaklardan kaptı iki elden birden. Şimdi sakinledi. Tek gözünde hafiften bir tedaviye ihtiyaç var gibi gözüküyor. Çok hafif, ciddi bir şey değil. Temizlenirse de geçer. Uysallaştı, sakinleşti. Sakinleştin mi?
Dikkat et gene sağa sola belli olmaz onun.
Bebek sakinleştin mi? Yok, bu artık bir şey yapmaz. Artık insan seviyor bu. Baban mı oldum ben senin?
Fırlar mırlar aman.
Annen oldum, annen.
Vallahi hiç karışmam.
Patikara yaşatır, dayanışma yaşatır demek için Patikara'ya desteklerinize devam etmeniz gerekiyor dostlar. Teşekkür ederiz.